Ay ay. Selamünaleyküm. Sabah sabah kalktım. Miraç'ımı öptüm. İkram'ı öptüm. Ondan sonra çıktım dışarı. Geziyorum. <laughs> Bu bizi ele alan Torbalı'yı gezdim. Tüm sevenlerimin kapısına kadar gittim böyle. Herkes kamera kayıtlarını açsa görür. Evinde kamerası olan yani. Son kez böyle bir selamladım. Bu kendimi uğurladım açıkçası. Bu Torbalı çok pis bir batak. İnsanı uçuruma sürükleyen bir batak. Ne kadar iyi kalpli olsam da, yani kendimi öyle hissediyordum. İyi kalpli biri olmaya çalışsam da insanı hataya, çukura, bataklığa çeken bir memleket. Ha bunu da başkası yapmıyor ha. Hep bizim kendi insanımız yapıyor. Kendi insanımız birbirimizi çukura çekiyor. Ama Allah yine hepsinden bin kere razı olsun. En azından benden iyiler. Rabbime emanet olun. Sizi çok seviyorum. Gezdim. Bayağı bir Torbalı'yı da gezdim. <laughs> Yaklaşık bir saattir geziyorum. Bitti buradaki işimiz, serüvenimiz. Veda vakti. Belki Rabbim kızacak buna ama en azından ben olmayayım. Çok iyi bakın oğluma. Beni sevenler için söylüyorum. Ailem zaten bakar. Ona öyle güzel bir sünnet yapın ki herkes çok eğlensin. Çok sevsin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Beni hep gülerken hatırlayın. Allah'a emanet olun.